Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan, A'dan Z'ye serisinin yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu bölümde benim özellikle sezon 4, sezon 5 civarlarında acayip fazla ama ciddi manada çok fazla oynadığım bir şampiyon Fizz oynuyoruz. Bu arada merak edenler varsa maçtakilerin ligleri ve genel durumları da bu şekilde. Benim karşımda Vladimir var, OTP Vladimir olarak geçiyor. Bizim Darius bayağı iyi duruyor. Onun dışında herkes ortalama. Yanımda da Bugra var. Merhaba Bugra.
Merhaba merhaba.
O ne olmuş lan burada? Şş, Nautilus var, Nautilus var.
Bir kavga çıktı arkadaş.
Vallahi içinden geçerler, dikkatli ol. Ben niye acaba buna para verdim ya? Şuna bakar mısın? Param buna yetiyor diye bunu aldım. Kırmızı Fizz'le oynayacağım arkadaşlar. Acayip çirkin. Normal rengi aslında gayet güzelken gidip en kötü Fizz rengiyle oynayacağım. Neyse, ben yeteneklerinden hızlıca sizlere bahsetmeye başlayayım. Pasifimiz arkadaşlar birimlerin içinden geçmemize ve aynı zamanda aldığımız her kaynaktan hasarın indirgenmesine yol açan bir özelliğimiz var. AP'miz ne kadar yüksek olsa artıyor. Evet efendim, şu elimde gördüğünüz muazzam itemler. Buğracığım ne bunlar?
G305'ler.
Evet, G305'lerin çekilişini yapıyoruz şu anda. Yukarıda Instagram'ıma giderekten beni takip ederek son gönderideki detayları yapabilirsiniz. Haberiniz olsun, herkese bol şans, iyi seyirler. Q bir hedefin içinden geçiyor, diğer tarafından çıkıyor ve hasar veriyor. Gerçekten içinden geçiyor yani. E yeteneğimiz pıt pıt iki kere zıplıyoruz. İkinci zıplamayı biz yaparsak, hızlıca yaparsak daha küçük bir alana hasar veriyor düştüğümüz yer. Biz yapmazsak şimdi göstereceğim olay hem yavaşlatma hem de daha büyük alana hasar verme şeklinde bir olay burada gerçekleşiyor. Bir de yani yavaşlatmayı söylemiştim. Aynen öyle.
Geldim.
<sighs> HG.
Oha.
Sanırım Word ama emin değilim ya. İlk kan parası Word mü Buğra?
Koridoru itersen Word olacak.
Bir itme bence. İteceksin mi?
İtmeyeyim mi? Hadi itmeyeyim. Sana basıyor değil mi?
Bilemedim. Bilemedim ya. İtsen sanki daha iyiymiş benim hatam. Sorry, my bad. Skill'lerinden bahsetmeye hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. W yeteneğimiz hem pasif hem aktif özelliğimiz var. Ya bu gösterilerek aslında yapılması gereken bir şey. Göstererek bunu yaparak göstermem lazım. Uygulamalı göstermem lazım. W ile minyonlara son vuruş yaparsak eğer, bu arada geri dönüyor. Bekleme süresi de neredeyse manası da tamamen geri dönüyor.
3 level oldu adam. Aynen. Keşke orayı itseydin ya. Tamamen benim hatamdan ötürü. Evet, güzel. Araba minyonu. Normalde Fizz son vuruş yapması zor bir şampiyon. Ama bu W özelliği geldiğinden beri son vuruş yapmakta biraz daha güçlük azaldı. Öyle diyeyim. Daha rahat yapıyor son vuruşları. Öldürdüm bu arada.
Hadi.
Ah, flashladı ya. Sıçrası yok şu anda. Ya W'mda dönmüş olsaydı kesmiştim bu arada adamı.
Alacağım ben onu.
Tamam. Totemli sanırım ora. Helal. Helal. Adam sanırım havuzunu yemliyordu sana.
19 saniye falan değil mi ya?
Valla bayağı uzun aslında da bir süre oldu aslında havuzunu kullanalı. Bence refleks gösteremedi. Havuzu dönmüştür diye tahmin ediyorum orada.
Üst ormanda yakarım, dikkat et. Şunu almış.
Tamam. Şimdi burayı iteceğim. Şu şekil bir hareketle. Evet. Çok ihtiraslı bir itişin ardından geri dönüşümüzü yapıyoruz. Arkadaşlar burada kara mühür satın aldım. Hafif steklenmesini istiyorum ve cebimdeki potlar aslında zorlu bir koridor safhası geçirmem gerekiyordu başlangıçta. Cebimdeki potlar bana çok rahatlatması gerekiyordu. Koridorumu rahatlatması gerekiyordu. Hani şayet erken de bir böyle skorlu mukorlu başladık. Bir şeyler oldu. Şu an rahat bir 1v1. Ay, Darius öldü bu arada. Hiç mi izlemiyor acaba ya?
Aldı aldı.
Aslında bu adam gerçek bir deli olması lazım. Bir şey diyeceğim. Q çektirirse öldürür. Ay, çektiremedi.
Hadi be. Ok ölecek ölecek ama. Hayır ölmedi.
O kadar da değil lan, dur yavaş.
Ay, can aldı şeyden, ründen.
Evet, elektrik verimi patlattım. Gayet kolay bir hasar görüyorsunuz. Olay bu yani. Olay bu. Adama gidiyorsun. Bir düz vuruş üzerine W'nu atıyorsun. Zaten Q ile gittiğin için adama oradan da bir kere hasar vermiş olsun. Elektrik verimi patlıyor. Bu arada buraya ya şura totemli ya Hecarim orada. Vladimir kuştan can çekti çünkü. Hani sırf bir can çekmek için totemleyeceğini sanmıyorum.
Burada.
Orada değil mi? Geliyorum. Geldim. Aa, buna.
Yetişmiyor, yetişmiyor. Çok iyi.
Ay yapma be Cana ya. Neyse.
Bak bak Blast şurada.
Girebiliriz.
Bu öldü. Vur bir tane. Vur bir tane, kaç. Kaç kaç kaç.
Ah, ölmedim. Hadi.
Uy, çok iyi oldu.
Mükemmel be. Süper.
Evet. Gerçekten çok güzel başlangıç yani.
Peki ejder yer mi?
Harbi yok şu an. Yer lan yer, gir. Gir. Ejderden korkan ejder gibi olsun. Seri seri burayı da temizliyoruz arkadaşlar. Ya bayağı iyi bir başlangıç. Ya gördüğünüz gibi Fizz çok güzel bir suikastçı. Gerçekten çok güzel, çok güçlü, oynaması çok eğlenceli bir suikastçı. O maviyi yer mi peki Buğra?
Yer ama gelince aslında.
Gel gel alak ya, o kadar geldim. Baseden gelince direkt olarak koridora 6 level gideceğim ya, bunu alırsam. Öyle olacak yani şu an. Belki bir skor çıkartabilirim. Evet, ultisi arkadaşlar, şimdi ulti şöyle atıyoruz. Gitgide büyüyor, kademeleri var orada gördüğünüz, onlar kademeleri. Gitgide büyüyen bir ultisi var burada. Aynı zamanda bu arada size güzel build çıkartmak için Faker'ın build'ini bu maç kopyalıyorum. Faker yakın zamanda bir Fizz oynamış. Maçına da baktım, harbi harbi kallavi bir maç oynamış. Ben Fizz'i çok uzun zaman önce Fizz'i öküz gibi OTP'lemiştim ama bayağıdır da oynamıyorum. Ondan dolayı kötü ve eksik. Evet. Orada yaptığım olayı görmüşsünüzdür. Burak, izledin mi orayı?
Evet, güzeldi.
Nasıldı? Adam orada bak benim ultime W kanavuzu açtı ya. Zaten kendine ultimi vuracağı kadar hasar vurdu. Benim ultimin bir de ekstra olayı var. Adamı inşa ettikten sonra...
Yardım gelsene. Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Yoldayım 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 yoldayım. Az geri bas, az geri bas, az geri bas Buğra. Oo helal. <laughs> XP'sini almış oldum, teşekkür ederim. Ulti de arkadaşlar adama yukarıya zıplatıyor. Kitle kontrol uyguluyor bir süreliğine. Güzel. Ayrıca yakındaki hedefleri de işte ne kadar büyükse o kadar geniş alandaki herkese hasar veriyor ve yukarıya zıplatıyor. Balık bir hedefe şöyle bu arada ne kadar büyük bir balık olursa o kadar fazla hasar veriyor. Böyle de bir olay var. Daha öncesinde bir işaret koyma falan filan vardı. Sanırım o olaylar kalkmış sanırım.
Bunlar sana geliyor, dikkat et.
Nereden geliyor? Kötü oynadım sen öyle deyince ya.
O yukarıda.
Püh. Korktum var ya. Gerçekten korktum ya.
Geldi mi?
Geldi. Ay Q da döndü ha. Son anda döndü. Yetişmedi. Bu benim hatam. Acayip fazla kaşındım. Çok acayip fazla kaşındım. O kadar üstün çıkmam gereken bir yerden hiçbir şey alamamak koydu biraz açıkçası. Dedim bari kuleden barikat alayım. Orada da faillemiş olduk. Aç gözlü olmayın efendim. Şimdi roket mememi aldım. Roket meme artı benim E yeteneğim artı Q yeteneğim, inanılmaz efsane bir takip özelliğine sahibim şu an. Ya işte ya kaçarken ya da kovalarken. İki şekilde de acayip güçlüyüm şu an. Haan'ın annesi. Adamın nick'e bak. Hadi la. Nice.
Ah güzel. Swap attılar galiba ya.
Olabilir ya. Bu niye 9 level bu adam ya? Çok iyi. Neciymiş bu adam ya? 4-1 gidiyormuş. Neden zıplamadı peki? Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum kardeşim benim. No idea. Maalesef hiçbir fikrimiz bulunmuyor bu konuda. Evet, şu güzel alan temizliğinin keyfine varın. Bura. Süper. Çok güzel.
Kim bu? Nar.
Oynamayabiliriz burayı artık daha çok. Aha aha.
Attı aslında da. Vermiyor mu? Ah! Ölme! Hadi be!
Yapma.
<laughs> Güzel denedi.
Çok güzel oyundu var ya. Ya oğlum ikidir şunda öküz gibi yük topluyorum, sonra kaybediyorum. Toplayıp toplayıp kaybediyorum. Çok güzeldi. Olsun. Bu ne demek biliyor musun? Bu artık kardeşim bizim bir burada daştaşımız var ve bize saygı duy demekti. Bu saygı mesajını verdik. Saygıya saygı arkadaşlar. Adam yakın mı bura? Aa lan. Şşş.
Abi. Göm onu etsin adam.
Yapma ya. Ultim dönüyor.
Yapıyor muyuz? Geliyor.
Yapalım yapalım.
Öldü o.
Güzel. Devam edebilirim. 4 saniye. 2. Devam ediyorum.
Çok güzel. Muhteşemsin ya. Evet. Çok kaliteli bir takım oyunu. Redleri var bu arada Buğra, haberin olsun.
Alacağım ben onu.
Gerçekten inanılmaz kaliteli bir takım oyunu izlediniz az önce. Mis gibi akıyoruz yani Buğra'yla Showtime. Uuu, evet. E yeteneğinin bir de böyle bir leveli var arkadaşlar. E yeteneğinin bir de böyle bir leveli var ki yani ben şu an buna ulaştığımı düşünmüyordum, ulaşmışım. Bütün minyonları temizliyoruz. Laptür lüptür. Dari bayağı şey ya. Muteliyorum direkt Dari'yi. Buğra yardım.
Şu an gelemiyorum.
Tamam, sorun yok, sorun yok.
Dayan.
Artık gerekmiyor yardım. Ben geliyorum sana asıl.
Biraz çok zorladık ya.
Allah.
Tamam sorun yok.
Gelmiyorum, tamam gelmiyorum. <sighs> Aslında ultim varken şurada bir de can mana dolduram. Belki bir iki oyun deneyebilirim ben. Nautilus civarda dolaşıyorsa. Bu kadar büyük oluyor işte. Yapma ya. Yapma, o tepiyi atma sırtıma. Abi yapma. Bak kaçtır? 15'e çıkıyorum, düşüyorum. Şimdi de 16'ya çıkmışım, geri düştüm. Aynı yere çıkıp çıkıp düşüyorum. Çıkıp çıkıp düşüyorum. Zhonya'mı bitirdim. Artık yaptığım oyunların potansiyeli çok çok daha yukarıya çıktı. Fizz'i bu arada gerçekten acayip özlemişim. Ne kadardır Fizz oynamıyorsam çok özlemişim çarı ya. Aklımda bunlar ya, deneyeceğim yine de. Bekletiyorum Zhonya'mı, E'mi. Valla kill'i aldım da değdi mi? Yok, değmedi, yok. Aa. Buğra sen topta oynama, benimle oyna ya. Salla Darius'u, ne yapıyorsa yapsın. Gerekirse boş kalsın top. Kaybedeceğiz yoksa. Burgacığım ejder geliyor.
Ejder aynı.
Ben bir botta Kai'Sa oynayacağım. Evet. Adam zaten ölümü orada kabullendi yani. Direkt ölümü kabullenmek adlı eserimizin adı budur. Hop. Ejder'e doğru. Aha. Helal. Çok iyi.
Çok iyi. Gel gel.
Ben tanklarım. Sen tabu al. Aynen sen tabu al. Ben buna başlıyorum.
Çok güzel.
Çarp yok ama Eka tapta solunda.
Salla ya, ne yapıyorlarsa yapsın. Darius bayağı pis bir adam bu arada arkadaşlar. Leş bir flamer. Rahatsız edici bir adam olduğu için bot oynayalım mı Bura?
Aynen. Ben şuraya pusacağım. Sen
Tamamdır. Şöyle ilkini atın, ikinci de basmayın. İkinci de E'ye basmayın. Haberiniz olsun, basmamanız gerekiyor. Basmazsanız otomatik işte mouse'unuz nereye doğru sağ tık yürütme komutu verdiyseniz orada. Çok güzel. Karşı böyle gereksiz oyunlar ya. Bak TP'leri var. Ah, tutturamadım ya. Bura da alalım.
<laughs> gittiğine pişman oldum.
Bura.
Buradayım.
Çok iyi. Nautilus bana zıplayarak kendi sonunu getirdi resmen orada ya. İkinci W fullüyoruz. Devam edelim mi? Hala yukarıda adamlar. Şu an Hecarim gelecek.
Hacker oldu ama.
Hecarim gelecek. E'm var.
Keseriz. O kadar
Ignite'ım var. Flash'ım var. Hecarim'e öleceğimi sanmıyorum. Bizim minyonlar hadi ya. Aa, doğdu adamlar. Gel gel. Salla salla.
doğdular çünkü.
Ne kadar uzun sürdü ya.
Tek minyona sıkıştılar.
Ultim var. Biri yaklaşırsa kesebiliriz. Haberin olsun.
Gelecek.
Tamam. E'yi atmadım. Bekletiyorum gerekirse diye.
Burada. Gel gel gel. Lan.
Hayattayım.
Neyse çık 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 çık.
Vallahi deniyorum da muhtemelen öldüm ya.
Cana geliyor. Tamam.
Ben çıktım, o öldü lan. Tamam, çıktı. Baron oynarlar mı Buğra?
Yok yok, yemez o. Ben doğdum sayılır.
Lich puanımı bitirdim bu arada. Direkt olarak tekte bitti. Süper. Şu an Lich puanım arkadaşlar Q ile adamın üstüne atlarken falan Lich puanım çalışacak bu arada. Düz vuruş etkilerinden çalışıyor. Üf, ne kadar üstüne gittiler. Bak Flamer adam hiç Flamer'lık yapmayınca kimse bir şey demiyordu buna. Bir küfretti, herkes buna sövmeye başladı.
Çok iyi. Topta olay var. Vlad bizimkileri indiriyor.
Evet, 2v1 aldı ya.
Kanavuzunu basmıştı Buğra.
Sen alalım, mid ikinci kule gidiyor, ben yokum.
Tamam.
Güzel.
Aldım bunu. Bot bot. Ben burayı itiyorum. Şu an bayağı güçlüyüm ama nerede sıkıntı yaşıyoruz anlamadım ya. Bizimkiler çok kavga ediyorlar. Bence en büyük sıkıntımız bu. Kavga etmeseler kazanacağız. Haklısın onda, bir şey demiyorum. Vaktimize değmez. Tamam. Ben geri dönüyorum artık ya. Varsa bir mavi alırım, bir dal. Verme verme, aman diyeyim ya. Hiç soru verilecek bir oyun değil yani gerçekten. Darius çok rahatsız edici bir adam. O konuda süper haklılar ama yani.
Ejderi alalım, yaklaşsana.
Tamam.
20 saniye.
Oha, 4.
Dördüncü bu.
ejder dakika 22'de.
Evet.
Çok iyi.
İşte jungle'ımız çok iyi oynadı ya. Geliyorum oraya direkt. Başlayın. HK yok hala, 3 saniye.
Tamam.
Ben daha önce yetişeceğim.
Heka yalnız Ghost Most basabilir. E'si de var sığınakla.
Bunu alırsak hükmedeceğiz. Aldık, mükemmel.
Bana yardım var mı?
Geliyoruz. O çok iyi, ölmeyecek misin ya?
Öldüm öldüm. Duvardan atlayamadım. İkinciyle de duvardan geçebiliyorsunuz arkadaşlar ama duvarın dibinde olmanız lazım. Kayısa. Çok vuruyor lan o adam. Çok iyi ya. Tamam. Hiç sıkıntı yok. 4 ejder olduk. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi emin adımlarla. Şunu meceyi yapacağım bu arada ben. Bu oyun yapılır gibi hissediyorum. Karşıya bir bakayım, büyü dirençleri hiç yok. Vallahi şimdi direkt şapka da çekebilirim ya. Açıkçası. Çok sorun olmaz. Çok iyi lan, adam TP'sini öyle bir pozisyona kullanır mı ya?
Mavi TP.
Ne kadar gereksiz bir TP'ydi o. Ama zorluyor bir de. What? Niye peki?
Ölür o.
Öldüreceğiz tabi lan.
Kaçma artık ya. Oh.
VP.
Biz baron yapamaz mıyız?
Yaparız. Bura bu arada cellat alabilirsin gerçekten. Vlad'a yarar. Gerçi cellatlık bence o kadar bir şey yok. Vlad taşımıyor oyunu. Tamam. Süper ya. Çok fazla güçlüyüz oğlum. Şuna bak, 13 stack oldu şimdiden daha.
Gelin.
Devam. Şuna yardım. Çok iyi. Çok başarılı.
Gelemiyorum.
Aldım.
Süper.
Süper.
Çekme oyun hadi.
Bitti tabi la. Gayet güzel ya. Tertemiz oyun ya. Bu kadar zorlamaya harbi. Darı 4x at. Ban yesin geç. Bu kadar basit yani. Raporla geç baba adamı ya. GG well played. Darius'u report diyoruz. İnanılmaz keyifli bir oyundu gerçekten. Hadi bir oyun sonuna bakalım. Buracığım seni likeladım. Ben harbiden bu arada bu aralar oyun oynarken hem biraz daha LoL'e genel anlamda elimin sıcak olduğunu hissediyorum. Daha çok oynuyorum çünkü. S aldım bu arada. Hem de böyle hafiften ana hesabın elosunu kasmaya başladım. Belki canlı yayınları takip ediyorsanız haberiniz vardır. fb.gg oyunbros bu arada. Canlı yayınları takip etmenizi tavsiye ederim. Orada böyle elimi yavaştan ısıtmaya başladığım için Elo'yu da yavaş yavaş yükseltmeye başlıyorum. Her hesabın Elo'su aynı anda yükselince çok güzel oluyor. Şimdi bu hesap plat. Ana hesabım plat 1 falan elmas olmak üzere. Güzel gidiyor yani. Baya bu hesap plat değil lan bu arada, pardon. Altın 2, altın 1 olacak serilerde. Bu da plat. Elo'su plat yani. Şuradan bakabilirsiniz. Rakiplerimize plat 1, 3, 4, 3, bir tane de gold 1 var. Bu şekilde bir rakibimiz vardı. Bizim takımda bu şekildeydi. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu bir tane beğeni atıp bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
<laughs> Saniye.
Ben Darius'u reportlamayı unuttum arkadaşlar. O yüzden videoyu geri açtım şimdi. Reportluyorum. Küfür, hakaret, rahatsız edici söylem. Başka bir şey. Nefret söylemi yaptı mı bu adam?
Yok galiba ya.
Okey, tamam. Bir de engelleyelim. Haydi bye.